Arkadaşlar gece gece çok enteresan bir şeye denk geldim. Delirttiler beni X'te. Çok ilginç bir şekilde ne olduğu belli olmayan bir hesap, yine direkt olarak ifşalayamıyorum maalesef YouTube'da da paylaşacağım için. Ama bu etiketlerden zaten bulabilirsiniz. Bir takip listesi paylaşmış. Muazzam bir takip listesi. <laughs> Gördüğümde dedim ki adam direkt olarak dolandırıcılığa çıkmış zaten. Manipülasyon falan denmez buna artık. Titizlikle hazırlanmış diyor. Takas teknik verilerine bakılmış diyor. Emek verilmiş diyor. Emek verip titizlikle hazırlandı kesin zaten. Bunu ben sabaha kadar uğraşsam böyle bir listeyi hazırlayamam. Çok enteresan. Birkaç taneyi görünce zaten hemen gözüme çarptı. Örneğin yani Tera'dan birkaç tane örnek göstereceğim. Tera mesela. Ya arkadaşlar, böyle bir yükseliş daha yılın başında 10 liralık hisse 300 liraya gelmiş, 30 kat yükselmiş. Hatta bu hisse daha bir yıl öncesine kadar 1 liraymış, 300 kat yükselmiş ve şimdi hisseyi pazarlamaya çalışıyorlar. SPK zaten bununla ilgili ya bir şey yapmıştır ya da yapacaktır. Yapmadıysa zaten SPK'nın biliyorsunuz bu konudaki yatırımcıya karşı olan sorumluluğunu yerine getirmesi konusunda bazı sıkıntılar yok değil. Ama çok enteresan bir şekilde bu hisseyi haftalık listeye almış adam ve bu hisseyi pazarlamaya çalışıyor. Ya arkadaşlar, böyle bir hisseye para yatırılmaz. Bu hisse spek bir şekilde hızla tekrar düşerse ne olacak? Paranız 30 kat belki de 300 kat değer kaybedecek bu enflasyon ve faiz ortamında. Size söylediğim bir prensip vardır. Bir liste yayınlamıştım sizin için. Borsada dikkat edilecek kurallar dahilinde bir yazı yazmıştım. Grubumuza girdiğinizde yazıyı zaten en üstte etiketli bir şekilde göreceksiniz. Ama en temel kuralımız bir hisse yıllık ortalamanın üzerinde almamak. 300 kat yükselmiş bir yıl içerisinde, bu yılki aylar içerisinde de 30 kat yükselmiş bir hisseyi almak akıllıca bir şey olmayı geçti mi? Dolandırıcılık ve manipüle edilmenin en başına gelen bir örnek. Yani Tera yatırımı bu fiyattan almak akıl işi değil. Bu riske girmez. Belki bu yükselecek. Belki bir spek hareket daha alacak. Bu böyle bir kumara girmez arkadaşlar. Bu çakıldı mı gitti. Bu tip hesaplar çok enteresan bir şekilde çoğaldı. Yani ne olduğu belli olmayan, kim olduğu belli olmayan saçma sapan yorumlar geliyor. Hatta bugün bir X sayfamı saldırı olmuş. Girdiğinizde göreceksiniz. Beni dolandırıcı diye saldırmışlar, etiketlemişler falan filan. Sabah birkaç kişiyle daha uğraştım. Çünkü ne için uğraştım? Bakın arkadaşlar, şunun için uğraştım.
Bu hisseyi satmaya çalışıyor adam. Ve belli etmeden <laughs> satmaya çalışıyor. Diyor ki işte 13'ün altına mı bir fiyat vermiş, bunun altına giderse dikkat edin falan filan. Ya arkadaşlar neyine dikkat edeceksiniz? Bu hisseyi önünüze bile almamanız gerekiyor. Bu hissede paranız varsa çıkartmanız gerekiyor. Hadi diyelim ki yükseldi. Yükselse ne olacak? Küçük yatırımcıya bir şey mi bırakmış? Taban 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 diye gitmiş. Herkesin içinden geçmiş bu ya. Ya bu hisse için söylenecek tek bir şey biz söylemiştik. Grubumuza girdiğinizde hatta hemen onu da getireyim. Bu hisse için söylenecek şeyi çok güzel bir şekilde bir zamanda söylemiştik. <laughs> Bir de bize dolandırıcı diyorlar ya. Çünkü söyleyecek bir şey bulamadılar. Beni engellemişler. Arkamdan da reklamımı yapmışlar. Sağ olsunlar bayağı bir takipçi geldi. Dolandırıcı diye etiketlendikten sonra. Maalesef milletimiz seviyordu ya dolandırıcıları da, o da ayrı bir şey. Ya biliyorsunuz şu boyoz olayında İzmir'deki adam boyozdan dolayı bir şeyler yaptı. Şimdi suçlamak da istemiyorum da yani bir şeyler oldu orada. Adamın takipçi sayısı arttı ya. Neyse. Evet, ne demişiz? Arkadaşlar görüyor musunuz? Sonrasında ne olmuş? Hisse 178 kat ve yıl içerisinde 17 kat yükseltmişler. Uzak durun dedik. SPK ne yapıyor diye merak ediyorum dedim. Aynı bugün olduğu gibi. Sonuç herkes gitti. Bütün varını yoğunu kaybetti yatırımcı. Bu ne ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Ve adam bunu paylaşmış. Diyor hala dikkat edin. Ya tam yükselsin bu ya. Bu yükselsin, tekrar 17 kat yükselsin. Küçük yatırımcı ne alacak? Hikayesi size söyleyeyim arkadaşlar. Şuradan size aldıracaklar dibe geldi diye. Bu yükselecek. Yükseldikçe zaten çıkmayacaksınız. Niye çıkasınız? Ekleyeceksiniz, ekleyeceksiniz, ekleyeceksiniz. Sonra facia. Her şeyinizi kaybedeceksiniz. Evet, o listeye bir geri dönelim. Neler var listemizde? En çok da takıldığım hisse şu oldu. Neredeydi o? Türkiye Sigorta şu en sondaki. Zaten gözüme o çarptı. Arkadaşlar bu hisse yine bu kotasyona girdiğinde göreceksiniz. Tekrardan ekran getirmeyeceğim. Size formasyonla trend kanalı devamında ortaya çıkan fincan kulp formasyonuyla ortaya çıkan muazzam bir fırsattan bahsetmiştik. Defalarca kırılamayan bölge ilk kırılımda %10 kadar bir şey getirdi. Sonrasında düştü. %10 eksiye düştü. Daha sonra ama hedefimize geldi. %40 ile 3 ayda %40 karla hedefe geldi. Şu an tekrar geri çekiliyor. %40 yani hedefimize zaten büyük ihtimalle yatırımcı çıkmıştır. Yani bizim kar aldığımız yerde insanlar bu hisseyi satmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Tüm zamanlığın zirvesindeki bir hisse alınmaz. Herkesin zaten aldığı, yükselttiği, kar alıp çıkmak üzere olduğu bir hisse alınmaz. Belki yoluna devam edecek, etsin yani, bir şey demiyorum. Türkiye Sigorta için şu an yanlış anlaşılmasın. Bu hisse çökecek, gidecek demiyorum. Ama bu saatten sonra bu hisse takip hissesi alınıp da sıfırdan alınmaz. Yükselişte olanlar devam edebilir. Mesela biz Ne yaptık? Bu da fırsat sunduk. Belki daha geçmişlerden alanlar da vardır. Herkes kârda, beklersiniz. Buralardan bir yerden döner, yoluna gider, devam eder. Böyle bir şey tabii olabilir. Bu hissede bir piyasa fiyatlaması da gider. Herkesin %40 aldığı yerde sizler kaç alacaksınız? Ya da az önceki hisse 17 kat yükselmiş. Bir daha mı 17 kat yükselecek? Herkes zaten binde 700 kar almış. Size ne kalacak? %10, %20, %30 için binde 700'lük yükselen bir hisseye yatırım mı yapacaksınız? Ya böyle bir şey olabilir mi acaba? Pardon, binde 700 dedim, yanlış telaffuz ettim. Binde daha doğrusu %1700 diyecektim. Çok yanlış telaffuz ettim, kusura bakmayın. Bu saatte <laughs> gece, bu saatte bana yayın yaptırdılar. Evet, %1700'lük yükselen bir hisse için %10, %20, %30 kar mı almaya çalışıyorsunuz? Ya böyle bir yatırım amacı şekli yok borsada. Ya bunu ısrarla söylüyorum. İnşallah bu videoyu birçok insan izler, izlesinler diye de her tarafa etiketleyeceğim, her tarafta yayınlayacağım. Böyle bir olay olamaz, böyle bir takip listesi olamaz. Bu takip listesinden ziyade yapmamanız gereken hatalı işlemler üzerine yoğunlaşmaya çalışıyorum ki zaten hangisine bakarsan bak yani. Şu pek GO da dikkatimi çekti. Ya şimdi arkadaşlar, yıllık ortalamanın üzerinde olmalarını zaten geçtim. Bu spek bir yükseliş. Bu spek yükseliş kesinlikle ama kesinlikle bu TEOL ne onu da anlamadım. TEOL diye bir kotasyon hatırlamıyorum. Birazdan bakarız. Ya böyle bir bakın daha önce ne yapmış zaten. Böyle muazzam bir şekilde yükselmiş, müthiş bir düşüş yaşamış. Tabanda kapatmış büyük ihtimalle. Ya buradan takip listesine mi alacaksınız arkadaşlar bunu? 1 liralık hisse 14 liraya gelmiş. %1400 kazandırmış. Siz ne kazanacaksınız arkadaşlar? 14 kat yükselen hissede siz %10, %20, %30'luk bir kar için bütün servetinizi riske mi atacaksınız? Bu 10 liradan 1 liraya düştüğü anda gitti. O paranızın 10 kat değersiz hale gelmesini geçtim. Şu anki enflasyon ortamında paranın böyle hızla değer kaybettiği bir yerde şu da sizin bir sene beklemeniz demek, bütün paranızın çöp olması demek. Teol'dan kasıt ne? Onu da anlamadım. Onu da bir bakalım. Teol ne yani? Teol diye bir his hatırlamıyorum ki. Yani 700 tane kotasyon var. Hepsi aklımda değil de büyük ihtimalle bu. Yani gerçi önce bir Teol'a bakalım. Aklıma bir Tezol geldi. Teol'a yakın. Evet, Tezol. Arkadaşlar düş ya neresinden tutarsan tut elinde kalıyor. Ne biçim takip listesi. Arkadaşlar yükseliş trend kanalı aşağı yönlü kırılmış son zamanların kanalı. Buralardan artık yani almak bunu şuraya kadar risk almaktan başka hiçbir şey değil. Yani trend kanalı zaten aşağı yönlü kırılmış. Biz bunu en son takip etmişiz. Bir trend kanalı aşağı yönlü kırılıyorsa arkadaşlar alım için bir fırsat değildir. Ya trend kanalı kırıldıktan sonra gidebileceği kadar gider. Zaten Yani bir fırsat verebilmesi için en azından bunun bir dönmesi, bir direnci kırması gerekiyor. Ve ben bu hisseyi de aynı şekilde uygun görmemekteyim. Muazzam bir şekilde, yani videoyu çok uzun tutmayalım gerçi. Ekranda siz bakın, listeyi şurada yayınlıyorum. Videoyu durdurup istediğiniz listeyi seçin, birlikte bakalım. Yani ben biraz sonra birlikte bakmaya devam edeceğim. Sadece şu yanılmıyorsam bundan bir spek bir şey çıkmayabilir. Diğerlerinin hepsi bir enteresan. Kısacası adam manipülasyona çıkmış, hatta dolandırıcılığa çıkmış. Böyle bir yatırım şekli, böyle bir borsa şekli olamaz. Profiline girdim, 22 yıllık tecrübe diyor. Yani 22 yıllık manipülatör tecrübesinden başka bir şey değil bu. Lütfen sosyal medyada kim ne olduğunu bilmediğiniz saçma sapan hesapların peşinden gitmeyin. Sonucu az önce de gösterdiğim gibi arkadaşlar çok ağır olur. Çok. Buradaki gibi. Bunu da zamanında bir sosyal medyadan keşfetmiştim ben. Şuradan uyardığım zaman. O zaman da aynı adamlarla polemiğe girmiştik. Lütfen çok dikkat edin.